Bu haftanın en önemli maçı Liam Paro, David Papot I B F Welterweight Dünya Şampiyonluk elemesi olacak. Maç Perşembe günü Avustralya'da yapılacak. Bizim için garip olsa da Asya ve Okyanusya organizasyonlarında sıkça rastlıyoruz hafta içi düzenlenen maçları. Aslında hafta sonu W B O'nun minimum weight dünya şampiyonluk maçı var. Şampiyon Oscar Collazo ringe çıkacak fakat minimum weight olduğu için maalesef önem sırasını alamıyorum. Avustralya'nın sahip olduğu ortalama boksörlerden sade bir gece düzenlenmiş. Eski şampiyonlardan Liam Wilson'ın da maçı var. O da izlenebilecek bir isim. Paro Papot maçını kazanan geçtiğimiz hafta sonu haksız şekilde şampiyon olan Cracker'ın zorunlu rakibi olacak ki bu da güzel bir durum. Ha, Cracker'a daha hardcore rakipler isterdim ama Paro da güzel olur. Zaten Papot tartıda kiloyu tutturamadığı için maçı kazansa dahi rakip olmaya kazanamayacak. Çünkü kiloyu tutturamadı. Bu da zorunlu rakip hakkını sadece Paro'ya verecek. Maçı kazanması halinde tabi. Paro'nun maçtan çekilme hakkı vardı fakat öyle bir şey istemedi ki doğru olanı yaptı. Papot uzun yıllardır gördüğüm, aşina olduğum fakat bir türlü sivrilemeyen bir isim. Öyle çok etkileyici bir boksör de değil ama artık düzgün bir rakibe karşı maça çıkması gerekiyordu. Son maçında Josh Wagner'ın nakavtlayarak büyük maça çıkmaya hak kazandığını teyit etmiş oldu. Papot sakin, rahat bir boksör, solak ve dengeli bir boksör. Savunma yapabiliyor, iyi kontraları var. Ayaklarını, gardını ve vücut hareketlerini kullanabiliyor. Yani bunların da bir seviyesi var. Yapabiliyor olmak var, iyi yapabiliyor olmak var. Papot şu haliyle yapabiliyor ama yumruk yiyen ve yavaş bir boksör. Yani bu özellikleri olsa da çok efektif, cevval bir boksör değil. Kırışmadan ve rakibin vücuduna gitmekten çekinmiyor ama yumruk gücü düşük, tekniği vasat, tam anlamıyla ortalama bir boksör Papot. Paro gerçekten sevdiğim, izlemekten keyif aldığım bir boksör. Welter'e çıkmış olması da güzel bir hamle oldu. Fiziken sanki bir tık küçük kalacak Welter'e. Bu durum dezavantaj yaratacak olsa da Paro'nun maçları her zaman keyif verir. Son maçını Welter'de yaptı ve etkileyici bir performans gösterdi. Papo'yu da geçerse ve Cracker maçı olursa ki olma ihtimali çok yüksek bu maçın, hem promotörleri yormayacak hem de coğrafi olarak sıkıntı çıkarmayacak bir eşleşme. Maç zamanı detaylı konuşuruz tabi ama şimdiden şampiyonluğu hayırlı olsun diyorum ben. Paro da solak bir boksör. İki solak boksörün maçı da her zaman keyifli olmuştur. Paro iyi ayakları olan, çevik, direkleri iyi ve gerçekten akıllı bir boksör. Boks I Q'su yüksek bir isim. Geri çıkları çok başarılı ve uzaktan da orta mesafeden de oyun kurabilme kapasitesine sahip. Hareketli bir boksör ve yumruk seçimleri tutarlı. Dediğim gibi izlenmesi gayet keyifli bir boksör. Papo'nun sınırlarını bilmiyorum ve kestiremiyorum açıkçası. Ama Paro'nun dengi olduğunu düşünmüyorum. Arada segment farkı var ve kendi seyircisi önünde hem de şampiyonluk maçı elemesi olduğu için Paro'nun nakavt edeceğini düşünüyorum. İnşallah keyifli bir maç olur.